Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve eftarus salatu ve etemut teslimi ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain amma ba'd. Kaça ulaştıydık gençler? He? Kaça ulaştık? Arttıran var mı? Kaç? Arttıran var mı? Ha. Hiç kimse isabet edemedi. 42'ye ulaşmış. 42 diyen olmadı değil mi? Birer sayıyla kaybettiniz. Siz de iki sayı fazla söylediniz. 42.ye ulaşmışık arkadaşlar. Namazı bozan şeylerden 42.sine ulaşmışık. Tamam. 42.si ve muhâzâtul müştehâti fî salâtin mutlakatin müştereketin tahrimeten fî mekânin mütehaddin bila hâilin ve nevâ imâmeteha. Tahrimesi ortak olan bir namazda diyor. İmamlığına niyet edilmiş, şehvet çağında olan bir kızın aynı mekanda arada engel bulunmaksızın erkekle aynı hizada durması. Tamam mı? Mesela biz şimdi neyi kılacak arkadaşlar? Yatsıyı kılacak değil mi? Bir mesela burada bir kardeşimiz bir hanımını getirdi veya kızını getirdi veya ablasını getirdi. Biz namaz kılarken ben de imamlığa niyet ettim. Dedim ki ene imamun limen tebe'ani. Kim bana uyuyorsa bana uyanlara imam olmaya diye niyet ettim. Eğer siz ikiniz kalkın, çıkın öne biraz, çıkın öne. Eğer hemin kadın, hemin erkek aynı namazda yan yana durursa erkeğin namazı bozulur. Tamam mı? Namaz bozulur yani. Onun için bir adım geri çık oğlum. Eğer arada perde yoksa, onun için ne korlar? Kadınlarla mescitlere gittiğin zaman arada perde olur. Veyahut da araya bir paravan korlar. Niçin? Erkeklerin namazı bozulmasın diye. Aynı hizada dururlarsa, arası da çok yakınsa bu arkadaşlar gibi, arası çok uzak değilse, 1 metre, 2 metre gibi uzak değilse o zaman ne olur? Namazı bozulur. Onun için velev ki bu annesi olsa bile mi, velev ki bu hanımı olsa bile mi, velev ki bu bacısı olsa bile mi? Tamam mı arkadaşlar? Velev ki yaşlı kadın o, nenesi olsa bile mi? Oturun oğlum. Nenesi olsa bile mi ne yapar? Namazı bozulur.
43. Ve zuhuru avrati men sebekahu'l hadisu ve lev idturra ileyhi fekeşefel mer'ati zira'ahu lil vudu. <clears throat> Namaz kılarken abdesti bozulan kişinin abdest için kollarını açan kadın gibi mecbur kalsa da avretinin açılması. Mesela adam, biz burada namaz kılıyoruz. Tamam mı? Burada namaz kıldığımız yerde bir arızi bir durum oldu. Adam namaz kıldığı yerde burnu kanadı. Burnu kanadı veya eli bir yeri kanadı. İstemeksizin. Bu kişi ne yapıyor? En yakın yerde mesela evvelden daha önceki bizim yıkmış olduğumuz camide hemen arka safta en arkada ne vardı? Bir musluk vardı. Böyle abdesti bozulanlar abdest alsın gelsin diye. Bu kişi namaz kılındığı yerde daha bir rekatı aynı şeyde rekatta imama yetişebilirse veyahut da aynı kıraatte hoca mesela Allahu Ekber de Fatiha okuyor. Fatiha okuduğu yerde rekat bitmeden gidip abdestini alıp gelebilirse bu kişi namaza yetişmiş olur. Tamam mı? Ama adam böyle abdesti bozuldu ama ne yaptı? Gittiği yerde kadın mesela kadın abdesti bozuldu, gittiği yerde kolunu açtı. Ne oldu? Kadının namazı bozuldu. Ve erkeğin girerken avret yeri açıldı. Açılmaması gereken göbekle diz arası açılmaması gereken avret yeri açıldı. O zaman ne olur diyor? Bu kişinin abdesti, namazı otomatikman bozulmuş olur. Yani gitse gelse abdest alsa bile. Ve kıraatuhu zâhiben ev âiden lil vudu'i. Gidip gelirken bir şey okursa, ne okursa okusun yani. Hemen gidip en yakın musluktan abdestini alıp cemaate geri yetişmesi gerek. Ha, bu adam gittiği yerde bir şeyler okuyor. Artık gelse de namazı tekrar kaldığı yerden devam edemez. Tekrar baştan okur. Ve muksuhu kadre edâi ruknun ba'de sabaka el hadis müstaygızan veyahut da <clears throat> uyanıkken abdesti bozulduktan sonra bir rükün edeceği miktarda beklemesi. Bu adamın beklemesi. Ve mücavezetuhu ma'en gariben li gayrihi. Yakında su var ama kendi uzağa gidiyor. Abdesti bozulan namaza yetişmek için kendi yakında su var, birinci musluk daha yakın, ikinci musluğa gittiği anda yine bu kişinin ne olmuş olur? Namazı bozulmuş olur. Ve hurucuhu minel mescidi yazunnul hades. Abdest bozuldu diye zannıyla mescitten çıkması yine namazı bozulur.
Ve mucavezetu sufufu fi gayri bizannihi veyahut da sahra gibi bir yerde mescitten başka yerlerde abdestinin bozulduğu zannıyla safları aşması. Ev insirafi zannen ennehu gayru mutavattin veyahut da abdestsiz olduğunu zannederek yerinden ayrılması. Ev enne aleyhi faiteten veya meshetme müddetinin sona erdiğini zannederek yerinden ayrılması. Ev enne muddete meshi kad ingadat. Ev enne aleyhi faideten veya sahibi tertip olup üzerine kaçan bir namaz olduğunu zannederek yerinden ayrılması. Sahibi tertibi geçen sefer anlatmıştık. Ev necaseten ve illem yahruc minel mescid fel afdal istinaf veyahut da üzerinde bir pislik, necis olduğunu zannederek ne yapıyor? Yerinden ayrılırsa bu kişinin diyor ne yapar? Namazı bozulur. Ve fethuhu ala gayri imamihi, bir kişi imam iken imam Fatiha okuyor veya bir sure okuyor. Arkadan namazda olmayan bir kişi onun yanlışını düzeltir. Namazdaki kişi değil yani. Arkasında Fatih var. Namazda olmayan bir kişi, orada oturan bir kişi bunun yanlışını düzeltirse ne olur? Namazı bozulmuş olur yani. Ama kendisinin arkasında uyanlar biri olursa namaz bozulmaz. Ve tekbiru bi niyetil intikali li salatin uhra gayre salatihi. Kendi namazının haricinde Allahu Ekber deyip başka bir namaza geçmesi yine namazını bozar. Ve yufsiduha eydan muddetin meddul hemzeti fi tekbirati. Allahu Ekber deyip hemzeyi uzatması namazını bozar. Allahu Ekber demek. Ne demek? Allah büyük mü diye soruyor. Anladınız mı? Allahu Ekber ya. Ve kıraatuhu mâ lâ yahfazuhu min mushafin. Bir kişinin, hafız olmayan bir kişinin mushaftan okuması namazını bozar. Tamam mı? Çünkü yeni bir şey öğrenmiş oluyor, namazını bozar. Ama hafızsa bazılarına göre namazı bozulmaz. Çünkü yeni bir şey okumamış oluyor. Tamam mı? Ve edâ'u ruknin ev imkânuhu ma'a keşfil avreti. Avret yerinin açılıp ondan da bir rükün miktarı, bir secde miktarı veyahut da bir kıyam miktarı beraber geçmesi, avret yerinin açık olması yani. Veyahut da ma'a necaseti mani'atin, üzerinde necis miktarı bir şeyle namaz kılması. Yine namazını bozar yani. Ve musavagatul muhtedi bi rüknin lem yüşerriku fihi imamuhu. İmamı geçmesi, imamı ne yapması?
İmamdan önce, imama uymuş bir adam imamdan önce secdeye gidiyor veya imamdan önce rüküye gidiyor. Bu adamın ne olur? Namazı bozulur. Ve mutabaat imam fi sucud-u sehvi lil mesbuk. Mesbukun imam Allahu Ekber deyip Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah dedi ya, mesbuk namaza birinci rekatında veya herhangi bir rekatını kaçırdı mesbuk kişi. İmam selam verdiği zaman kendisi de ne yapması? İmama ve mutabaatul imam fi sucud-u sehvi lil mesbuk. Son oturuştan sonra hatırladığı zaman secdesini yapmanın akabinde son oturuşu yok, mesbukun yani namazın başında rekat kaybı olanın sehiv secdesinde imama tabi olması. Ve adem i'adil culusil ahir ba'de en edâ secdetin. Son tahiyyatı kendi secdesini yaptıktan sonra son oturuşu yapmaması, son oturuşu yapmazsa yine namazı bozulur. Ve adem i'adeti ruknin eddâhu naimen, eğer uyuyarak yapmış olduğu rüknü iade etmemesi. Ve kakahatu imamul mesbuk. Mesbukun son oturuştan sonra mesbukun yani imama sonradan uyan kişinin imamın sessizce gülmesi. Ve hatsuhul amdu ba'de culusil ahir. Son oturuştan sonra mesbukun imama kasten abdestini bozması. Ala ra'si rekateyni gayri sünaiyet zanen ennehu misafirun. Kendi kendini misafir zannederek ikinci rekatta bitirip selam vermesi. Ev ennehu cuma'ate veyahut da cumada olduğunu zannedip selam vermesi. Ev veyahut da ennehu teravih, teravihte olduğunu zannedip selam vermesi. Eğer araya da bir konuşma girmişse. Ev kâne garîbe ahdin bil İslam fazannel farda rek'ateyni veyahut da yakın vakitte Müslüman olup da farzı iki rekat zanneden kişinin iki rekat başında selam vermesi gibi bu tür durumlarda diyor 68 tane durumda namazı bozulur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahu Teala kılmış olduğumuz namazları hakkıyla kılmayı nasip eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, İmam Şurumbulani'nin ruhu için El Fatihatu ma'as salavat.